Yılmaz Kekeç ailesi, Betül Karataş ailesi, Elif Doğan, Gülcan Atmaca, Asuman Taşdemir, Sevim Ebru Bozkurt, Fadime Erol, Öznur, Binnaz, Kadem Altıntaş, Sohmet Bazancı, Emel Durna Kekeç, Siham Elhamra, Arzu Yanar. Bu ailelerin şu an iftar sofrasındayız. Onlar için ve iftardaki kardeşlerimizle beraber dua edeceğiz. İftarlarımızın, sahurlarımızın, oruçlarımızın bereketli olması. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi at'amena ve sekana ve cealena minel muslimin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme lekel hamdu şehr Ramazan. Ya Rabbi Rahim, alemlerin Rabbisi sana hamdolsun. Bizleri yediren, içiren, bizlere doyuran Ya Rabbim sana hamdolsun. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, Peygamber Efendimiz'e salat selamlar olsun. Cenab-ı Rezzak-ı Alem berekatını versin. Halil İbrahim berekatı hasıl olsun. Sofralarımıza, gönüllerimize bereketler nasip olsun. Dualarımız, oruçlarımız kabul olsun. Cenab-ı Allah sofra sahibinden, cümlemizden ve cümle geçmişlerimizden razı ve hoşnut olsun. Sağlık, sıhhat, afiyet üzere daim ve baki bir hayat, iman üzere, yoldaş üzere bir hayat nasip olsun. Geçmişlerimize rahmet olsun. Fani alemden baki aleme gidenlerimize rahmet olsun. Ya Rabbi bendemizin ve bütün bilad-ı Müslümanın sıhhat ve selamet, huzuru daim ve baki olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.